<laughs> Çok güzel. Vur lan vur. Allah'ım ya Rabbim aldı. Süper süper. Ya çok keyifli be. Arkadaşlar şey, e, yemi aldıktan sonra güzelce kapatmayı unutmayın şuradaki çıt çıtları. Yoksa heder edersiniz yani, yazık günah. Suyu döküldüğü zaman bir işe yaramaz. Çok güzel vuruşlar aldık. Çok ufaklar ama inanılmaz keyifli. Şimdi ne yapıyorlar arkadaşlar? Yemleri yiyorlar. Biz ne yapacağız? Hemen bir onlar için hırsız ayarlayacağız. Bu hırsızları ben daha önce yapmıştım. Hazır hale getirdim. Güzel şekilde, tabii bunu stoperi yok. Bunu şuraya koyalım. Boy boy yaptım bu arada. Hani nerede hangisi gerekir bilemediğim için. Bazı ürünleri uzun kullanıyoruz. Bazen kısa kullanıyoruz falan. Takıyoruz ve hazır.
Hop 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 aldık bile. Ufacık minnacık bir şey aldık. Baba. Yalnız şöyle yapacağım. İnanılmaz güzelsin. Kardeşim gel bakayım. Şimdi var ya, bunların burada sürü olduğunu bilsem inanılmaz güzel bir tavası olur bunların. Evet, devam ediyoruz. Fazla uzağa atmaya gerek yok. Hemen yakındalar zaten. Evet, evet, vuruş ve aldık. Ve aldık. Gel koçum gel. Gel, sinirlenme bana, gel. Sinir yapma. Buradayız, biz bizeyiz, gel. Evet. Güzellik. Oba. Yeme mi aldınız? Ne yaptınız? Hırsız. Hırsız mı dolandı? Ne yaptı? Of, nasıl çekmiş görüyor musunuz? Direkt zaten atış yapar yapmaz şeye başlıyorlar. Harekete başlıyorlar. Sanırım yemi aldılar şu an. Yo, yemi de almadılar. O zaman buradakiler akıllandı herhalde. Şu tarafa atalım biraz. Evet. Aa, kaçırdık. Kaçırdık, kaçırdık.
Ne yaptım? İğneye girdiği kısmı e, zedelendiği için hemen ters çevirdim. Stoperimi sıkıştırıyorum ve devam ediyorum. Ya oğlum, yalnız şunu fark ettim. Biraz daha uzun yaparsak e, silikonun daha verimli oluyor. Ava ava. Hadi gelin bakalım. Aldım bu defa. Aldım. Sinirlenme. Aldım seni. Aldım seni. Gel.
Baba sert. Sert vuruşlar bunlar. Arkadaşlar balıkların boyuna aldanmayın. <laughs> İnanılmaz sakat vuruşlar yapıyorlar. Çok keyifli oluyor yani. Evet aldık. Peşinden geldi. İzledi. Aldı ve gördük. bir nokta sekiz gram e, Kultiva'nın jigeti. Hırsız iğne takıyoruz. Ve avımızı güzel bir şekilde yapıyoruz işte. Arkadaşlar bakın o e, silikonların, sıra sıra olan silikonların bağlı olduğu nokta var ya. Şu yani. Bunu da kullanıyoruz. Ee, onlar hani kullanılmaz diye atmayın. Direkt kullanabilirsiniz. Hatta diğerinden daha sıkı bir yapısı var. Daha sert biraz ve daha sıkı. Ama rahatlıkla kullanabilirsiniz.